Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde Kudüs'ün Yahudiler için olan öneminden bahsetmiştik. Bu videoda da Kudüs neden Hristiyanlar için önemli, onun üzerinde duracağız. Hadi başlayalım. Hristiyanlık açısından Kudüs'ün önemi Hazreti İsa ve Hazreti Meryem ile doğrudan ilişkilidir. Hazreti Meryem dört yüz otuz bir Efes Konsili'nde Tanrı Doğuran yani Theotokos olarak nitelendirilmişti. Bugün Katolikler ve Ortodokslar bunu hala böyle kabul etmektedir. Hazreti Meryem doğumundan kısa bir süre sonra hizmet etmesi için Kudüs'teki Süleyman Mabedi'ne verilmiştir. Burada kendisini mabedin hizmetine adamıştır. Ayrıca söz konusu Süleyman Mabedi ikinci mabettir. Geçtiğimiz videoda Süleyman Mabedi'nin pek çok dönemi olduğunu söylemiştik. Birinci mabet dönemi, ikinci mabet dönemi. İşte bu ikinci mabet dönemine denk geliyor. Kur'ani ifadeye göre Hazreti Meryem Kudüs'te doğmuş ve yaşamıştır. Hazreti İsa ise İncil'lerin ikisine göre Beytlehem'de yani Kudüs'ün on kilometre güneyinde, diğer ikisine göre ise Nasıra'da yani Kudüs'ün kuzeyinde doğmuş ve yaşamış. Yine Kur'ani ifadeye göre Hazreti Meryem doğum vakti yaklaşınca Kudüs'ten uzağa hurma ağaçlarının olduğu bir bölgeye gitti. Bu bölge Kudüs'ün on kilometre güneyindeki Beytlehem olamaz çünkü hamile bir kadın on kilometre boyunca yürüyemezdi.
Beytlehem'e göre Kudüs'ten daha uzak olan Nasıra'ya bakıldığında Hazreti İsa'nın burada doğmuş olduğunu da düşünemeyiz. Kur'ani ifadeye göre Hazreti Meryem doğum vakti yaklaştığında kavminden uzak bir bölgeye gitmiştir. Yine Kur'ani ifadeye göre ona doğum sancısında hurma ağaçlarını silkelemesi ve taze hurmaları düşürmesi söylenmişti. Tüm bu bilgiler değerlendirildiğinde yani Hazreti Meryem'in Kudüs'te doğduğu, Kudüs'te yaşadığı ve hamile bir kadının Kudüs'ten çok uzak iki bölgeye gidip doğum yapamayacağı düşünüldüğünde Hazreti İsa'nın Kudüs'te doğduğu anlaşılmaktadır.
Bu giriş kısmından sonra gelin biraz daha detaylara inelim. Kudüs'te yer alan önemli bir diğer konum Kidron Vadisi'ndeki Meryem Ana Türbesi'dir. Burası literatüre Hazreti Meryem'in vefatından sonra bir süre defnedildiği yer olarak geçmiş. Katoliklere göre Hazreti Meryem uykuya dalmış ve sonsuz bir dinlenmeye çekilmiştir. Hatta bin dokuz yüz elli yılında Papa on birinci Pius, Hazreti Meryem'in bu sonsuz istirahate başlamasından sonra bedeniyle birlikte göğe yükseltildiği dogmasını ortaya koymuştur. Ortodoks inancına göre Hazreti Meryem doğrudan göğe yükseltilmemiş, belli bir süre bu kabirde beklemiş ve daha sonrasında göğe yükseltilmiştir. Günümüzde türbedeki bu kabir boştur ve belli günlerde ritüeller gerçekleştirilmektedir. Kudüs'te bir de Alman İmparatoru ikinci Wilhelm tarafından yaptırılmış olan Ebedi İstirahatgah Kilisesi vardır. Bu kilisede Hazreti Meryem'in mozolesi yer almaktadır.
Alman Katolikler için inşa edilen bu kilisenin bulunduğu bölgede Hazreti Meryem'in ebedi istirahat uykusuna daldığına inanılmaktadır.
Günümüzde Kıble Mescidi'nin içinde yer alan Zekeriya Mihrabı, Hazreti Zekeriya'nın anısını yaşatmak için yapılmıştır. Hazreti Meryem tapınağa verildiğinde ona yardımcı olması ve bakımı için Hazreti Zekeriya görevlendirilmişti. Nitekim Zekeriya, Meryem ve mihrap kavramları Kur'an-ı Kerim'de önemli bir noktada bir araya gelmekte. Ali İmran suresinin otuz beşinci ve otuz yedinci ayetleri arasında Küllema dehale aleyha Zekeriyal mihraba şeklinde ifade edilen ve Zekeriya mihraba her girdiğinde şeklinde tercüme edebileceğimiz ayeti kerimede Hazreti Zekeriya'nın Hazreti Meryem tapınakta ibadet ederken onun olduğu mihraba ya da diğer bir deyişle odasına girdiği ifade edilmektedir. Burada hadise şöyle gerçekleşir. Hazreti Zekeriya Hazreti Meryem'in odasına her girdiğinde orada çeşitli yiyecekler ve yemişler görür ve şaşkınlık içerisinde Hazreti Meryem'e bunların ne olduğunu sorar. Hazreti Meryem de her seferinde bunlar Allah katındandır şeklinde karşılık verir. İşte Kur'an-ı Kerim'deki bu olay Osmanlı mihraplarında küllema dehale aleyha Zekeriyal mihraba yani e, Zekeriya mihraba her girdiğinde şeklinde sembolik bir anlam ifade edecek şekilde kullanılmaktadır. Buradaki sembolik anlamın temelinde Hazreti Meryem'in bir mihrap şeklinde nitelenen odada ibadet ediyor olması yatmakta. Nitekim İslam döneminin erken camilerinde özellikle Endülüs mimarisinde Kurtuba Ulu Camii'nde olduğu gibi mihraplar neredeyse bir oda kadar geniş inşa edilmekteydi. Beytüllahim'de Doğuş Kilisesi Hazreti İsa'nın doğduğuna inanılan bölgede inşa edilmiştir. Hazreti Meryem Hazreti İsa'ya hamile olduğunda Kudüs, Roma güdümünde olan Kral Herod tarafından yönetilmekteydi. Hristiyan ikonografisine de konu olmuş olan müneccimler ya da Batı literatüründeki karşılığıyla müneccim krallar Hazreti İsa'nın doğumunu yani bir peygamberin doğuşunu işaretlerden anlamış ve orada bulunmak için yola çıkmışlardı. Fakat bir Yahudi kralının doğacağı kehanetinden haberdar olan Kral Herod, bölgede yaşayan iki yaş altındaki tüm çocukların katledilmesi emrini vermişti. Hazreti Yusuf yani Hazreti Meryem'in daha sonra eşi olan Hazreti Yusuf bir melek tarafından uyarılmıştı. Hazreti Meryem'i ve Hazreti İsa'yı alıp Kudüs dışına çıkmayı başarmışlardı. Kur'ani ifadeye göre gittikleri yer yaşanabilir, suyun bulunabildiği ve güvenlik konusunda bir sıkıntı olmayan bölgeydi. Araştırmacılar genellikle iki bölge üzerinde durmuşlar. Bunlar Mısır ya da Dimeşk yani Şam. Kudüs'te bir diğer önemli bölge Hazreti Davud'un makamıdır. Hazreti Davud'un makamının hemen üstünde Hristiyan ikonografisinde Last Supper şeklinde geçmiş, yani Hazreti İsa'nın havarileriyle birlikte son akşam yemeği yediğine inanılan oda yer almaktadır. Hazreti İsa Roma askerlerine yakalanmadan önce, tabi burada Hristiyan kaynaklarına göre konuşuyorum, İslam akaidinde olaylar böyle gerçekleşmiyor. Yakalanmadan hemen önceki gün Fısıh Bayramı'nda Cuma akşamı yenilmesi gereken seder yemeğini yemek üzere burada toplanmışlardı. Burada aynı zamanda havarilerinden birinin ertesi gün ona ihanet edeceği kehanetinde de bulunmuştu. Ayrıca ekmek ve şarap yediler ve o meşhur sözler söylendi. Bu benim etimdir, yiyin. Bu benim kanımdır, için. Sonrasında Hristiyan ibadetlerinde görülen ekmek ve şarap ayini bu odada yaşananların tekrarı niteliğindedir. Fakat şahsi araştırmalarım özellikle bu ekmek ve şarap ritüelleriyle ilgili uygulamaların Hristiyanlıktan çok daha önceye, pagan dönemindeki ya da çok tanrılı dinlerdeki çeşitli uygulamalara kadar dayandığını göstermekte. O farklı bir konu, o yüzden çok fazla detaya girmeyelim. Kudüs'teki bir başka eser ise Yükseliş Mabedi'dir. Hristiyan inancına göre Hazreti İsa ölümünden sonra dirilmiş ve yaklaşık kırk gün boyunca şey kalem uçuyordu, onu tuttum ya. Yo yo baştan aldım, sıkıntı yok. Hristiyan inancına göre Hazreti İsa ölümünden sonra dirilmiş ve yaklaşık kırk gün boyunca havarileriyle bir araya gelmiş. Onlara nasihatler vermiş ve dersler vermiştir. Daha sonra Hazreti İsa Zeytin Dağı'ndaki bu bölgede göğe yükselmiştir. Bu nokta Hristiyanlar tarafından haç rotasının içinde kabul edilir ve hacı olmak isteyen bir Hristiyan bu noktayı ziyaret etmek zorundadır. Bu mabedin içinde Hazreti İsa'nın göğe yükselirken bastığı ve ayak izlerinin çıktığına inanılan bir taş mevcuttur. Bugün orayı ziyaret edenler bu taşa hürmet göstermekte, öpmekte ve dokunmaktadır. Aynı zamanda dua etmekte ve dilekte bulunmaktadırlar. Evet dostlar, son olarak sizlere Kudüs'teki Kıyamet Kilisesi'nden bahsetmek istiyorum. Kudüs'te Hristiyan mahallesinde yer alan bu kilise Ortodoks literatüründe Yeniden Diriliş Kilisesi olarak isimlendirilmekte. Haçlılar tarafından ise Kutsal Kabir Kilisesi olarak isimlendirilmektedir. Protestanlar haricinde dünya üzerindeki tüm Hristiyan mezhepleri tarafından kilisenin bulunduğu bölge yeryüzünün en kutsal noktası olarak kabul edilmektedir. Burası Hazreti İsa'nın çarmıha gerildikten sonra gömüldüğü mekan olarak isimlendirilmekte. Dolayısıyla az önce bahsetmiş olduğum diriliş ve daha sonrasında geçen kırk günlük süreç tam olarak bu noktada başlamıştı. Aynı zamanda Haçlı dönemindeki Kudüs Latin Krallığı'nın kralları da yine bu kilisede gömülmüştü. Kilisenin alt katında Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği yer olarak inanılan Golgota tepesinden bir kaya parçasını da görebilirsiniz. Ayrıca kilisenin hemen girişinde sizleri karşılayan bir kaya zemini Hazreti İsa'nın naaşının yıkandığı, yağlandığı ve kutsandığı zemin olarak bilinmektedir.
Bu açıdan bu kaya zemini Hristiyanlar açısından da son derece kutsal kabul edilmekte. Bir Kudüs seyahati zamanında kiliseyi ziyaret ederseniz bu taşı öpen, koklayan, yüz süren ve dilekte bulunan Hristiyanlar görebilirsiniz. Aynı zamanda bu kilisenin yönetimi Osmanlı tarafından kontrol edilmekteydi. Kilisede ibadet eden diğer mezhep grupları kilisenin idaresi konusunda sürekli bir kapışma, çekişme hali içerisindeydi. Fakat bin sekiz yüz elli iki yılında Sultan Abdülmecit tarafından yayınlanan bir fermanda kilisenin yönetimi düzenlenmiş ve bir Osmanlı ailesine emanet edilmişti. Bugün hala kilisenin açılmasında görevli olan Müslüman aile, Osmanlı döneminde görevlendirilmiş olan ailenin soyundan gelmektedir. Kıyamet Kilisesi'ni ziyaret ederseniz kilisenin önünde sırtında haç şeklinde çarmıh taşıyan insanları ya da rahip kıyafetli kişileri görebilirsiniz. Bu kişiler Via Dolorosa yani elemli yol şeklinde isimlendirilen Hazreti İsa'nın çilesini hissetmek için sırtlarında çarmıh taşımaktadır. Tabi burada Hristiyan kaynaklarına göre konuşuyorum. İslam akaidinde olaylar böyle gerçekleşmiyor. Kudüs dinler tarihi açısından ne ifade ediyor? Yahudiler için neden önemli? Hristiyanlar için neden önemli? Bu iki soruyu cevapladık. Bir sonraki bölümde Kudüs Müslümanlar için neden önemli? Onun üzerinde duracağız. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.